Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Akkuş. Akkuş Ailesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün yine e, cevizlikteyiz. Ceviz bahçesindeyiz. Bugün ne yapacağız? Cevizlerimiz artık büyümeye başladı. E, cevizlerimize kurt ilacı, mantar ilacı, e, biraz da bakır fosfat karışımlı yaprak gübresi atacağız. İlaçlarımız burada arkadaşlar. yirmi beş Minep dediğimiz M yirmi iki marka e, bu ilacımızı, sonrasında bu Protect dediğimiz vitaminimizi, vitaminimizi Mepetre dediğimiz bu ilacımızı hepsini birbirine karıştırıp on altı kiloluk on beş kiloluk pompamızda üç bir arada yapıp ağaçlarımızı atacağız. Hadi bakalım, şimdi biz ilaçlarımızı hazırlayalım yavaş yavaş. Geç olmadan ee, gidelim. Cevizlerimize hep birlikte atalım. Bu ilaçlar e, cevize kurt gelmesini engelliyor. Daha iyi büyümesini ve içini doldurmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi biraz, biraz da Haziran ayında yağmur yağması, meyvelerin olduktan sonra olması mantarı kuvvetlendiriyor. Onun için mantar ilacımızla birlikte atıyoruz. Hadi bakalım, şimdi ilacımızı hazırlayalım. Bu pro-, protonik dediğimiz ilaç ee, bir sırt pompasına üç kapak. Bu beş ilacımız sırt pompasına on beş gram. Bu da toz halinde olduğu için ilacımız sırt pompasına üç çay kaşığı suda çözüp sırt pompamıza atıyoruz. Bunların hepsini karıştırıp bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yavaş yavaş ilacımızı hazırlayalım. Hadi bakalım, ben ilaç hazırlamaya geçeyim. Evet, burada yirmi milimlik bir şırıngamız var. Bu ilaçtan on beş milim şu şekil. Bu evet, ilacımızı hemen şarjlı pompamızın içinde biraz su var arkadaşlar. Onun içine boşaltıyoruz. Bu gördüğünüz gibi kurt ilacı nasıl süt gibi yaptı suyu. Bu biraz da kötü kokuyor. Zehirli bir madde olduğu için. Ama bunları da kullanmak zorundayız. Yoksa artık bu böceklerle baş edemiyoruz. Bunda bu kendi kapağında üç kapak atıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu toz ilacımızı da eritip suda böyle atacağız. Hadi bakalım bunu da bir kovamızda, tasımızda eritelim. Ondan sonra içine atalım. Bizim ortalama üç çorba kaşığı ölçümüz, bunu doldurunca oluyor. Bunları tasımızın içinde şöyle güzelce karıştıralım. Evet, muzlu kek, muzlu puding yapacağız. <laughs> Aynen öyle olmadı mı? Sanki şöyle muzlu puding yapıyormuş gibi oldu. Hemen zaten suda çözülüyor. Çok çabuk. Bunu da attıktan sonra ilacımız tamamdır. Suyumuzu atalım içine. Bu arada tas getirmeyi unutmuşum. Artık buradan bir şey bulduk böyle. Onunla karıştırdık. Atom karışım hazırdır. Şimdi şu şekil pompamızı alalım. Bunu alalım. Ve dolduralım.
Bu arada tarlamız bayağı otlandı. Bugün vakit bulabilirsem tarlamızda bir kültür yapmak istiyorum. Evet. Hadi bakalım şimdi atmaya geçelim. Aşağı.
İzinli olan bozuldu. Tamire gidecek. Onun için bu sırt pompasını atıyoruz artık. Erdiği yere kadar. Çünkü atmazsak geç kalırız. Geç kalırsak da emeklerimiz boşa gider.
Yavaş yavaş. Şurada. Haydi bakalım. Yandı. Ocağımızdan tamamdır.